Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den İmamın Vasfı bölümünü okuyoruz. 2792. hadisteyiz. İbn Malik radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, cemaate Kitabullah'ı en iyi okuyan kimse imam olur. Eğer kıraatte okumada herkes eşitse, sünneti en iyi bilen, sünneti bilmede eşitseler, hicret etmede evvel olan, hicrette eşitseler, yaşça büyük olan imam olur. Kişi misafir olduğu evin sahibine veya emri altında çalıştığı sınıflarına imamlık yapmasın. Ev sahibinin baş köşesine izni olmadan da oturmasın. Yani namazı kıldırmak eğer ehilse ev sahibinin hakkı. 2793. hadis. Ebu Said radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, namaz kılacaklar 3 kişi iseler içlerinden biri imam olsun. İmamla ehak olan akra Kur'an-ı Kerim'i daha iyi okur olandır. 2794. hadisi okuyoruz. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, sizin için hayırınız ezan okusun, kurra olanınız da imam olsun. 2795. hadisi okuyoruz. Amr İbn Selime radıyallahu anh anlatıyor. Ben 6 veya 7 yaşımda iken kendi kavmime imamlık yaptım. O zaman ben aralarında Kur'an'ı en çok bilen kimseydim. 2796. hadisi okuyoruz. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. İlk muhacirler geldiği zaman Resulullah Aleyhisselam gelmeden önce Kuba'da Usbe adında bir menzile indiler. Onlara Ebu Huzeyfe'nin azatlısı Salim imamlık yapıyordu. O Kur'an'ı ezbere bilmede herkesten ileriydi. Bakın, azat edilmiş bir köle sahabeye imamlık yapıyor. 2797. hadis okuyoruz. Ayşe radıyallahu anh'ın anlattığına göre kendisine kölesi Zekvan Musaf'ın yüzünden okuyarak imamlık yapıyordu. Bu mezhepler arasında farklıdır. Yani namazda kitap Kur'an'dan okuyarak, hani Musaf'tan okuyarak kılmak. İmam-ı Azam'a göre böyle bir şey olamaz. Namazı bozar. Çünkü çok çok iş bölümüne, çok amel olmuş olur. Fakat İmam-ı Azam'ın talebelerine Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre caizdir. Çünkü Musaf'a bakmak da ibadettir. Ama mekruh kabul etmişler. Caizdir ama mekruh demişler. Yani namaz olur ama mekruh demişler. Çünkü bunu ehli kitaba, yani Hristiyan ve Yahudilere benzeme olarak anlamışlar.
2798. hadis okuyoruz. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam İbni Ümmü Mektub'a ama olduğu halde halka imamlık etmesi için sefere çıkarken yerine halef tayin etti. Evet. Resulullah Aleyhisselam seferdeyken Medine'de ona vekalet olarak Abdullah İbni Ümmü Mektum görme engelli bir sahabe vekalet ediyordu. 2799. hadis Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Muaz radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselam ile yatsıyı kılar, sonra kavmine döner. Bu namazı onlara kıldırdı. 2800. hadis İbn Amr İbn As radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki üç kişi vardır. Allah onların namazını kabul etmez. Bir, kendisini sevmeyen kimselere imam olan. İki, namaza arkadan gelen, yani vakti çıktıktan sonra gelen. Üç, köleyi âzad ettikten sonra tekrar köle kılan. 2801. hadis Ebu Umame radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki üç kişi vardır ki onların namazı kulakları ötesine geçmez. Bir, dönünceye kadar kaçan köle. İki, geceyi kocası kendisine dargın olarak geçiren kadın. Üç, kavminin nefret ettiği imam. 2802. hadis okuyoruz. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Muaz İbni Cebel radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte namaz kılar. Sonra gelir kavmine imamlık yapardı. Bir gece Resulullah Aleyhisselam'la birlikte yatsıyı kıldı. Sonra kavmine geldi ve onlara imamlık yaptı ve Bakara suresini kıraate başladı. Bir adam cemaatten ayrılarak selam verdi. Namazını tek başına kılarak çekip gitti. Adama ey falan nifak mı çıkarıyorsun dediler. Adam vallahi hayır. Resulullah Aleyhisselam'a gidip Muaz'ın yaptığını haber vereceğim dedi. Yanına varıp ey Allah'ın Resulü, biz sulama devesi besleyen insanlarız. Gündüz çalışırız. Muaz sizinle yatsıyı kıldı. Sonra bize gelip Bakara suresiyle namaz kıldırmaya başladı dedi. Resulullah Aleyhisselam Muaz'a yönelerek ey Muaz, sen fitneci misin? Ve şemsi ve duhayı ve leyli iza yahşayı sebbehisme rabbikel a'layı oku buyurdu. 2803. hadis okuyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki sizden kim halka namaz kıldırırsa namazı hafif kısa tutsun. Zira cemaatte zayıf, sakat, hasta ve ihtiyaç sahibi vardır. Müstakil kılınca dilediği kadar uzatsın. 2804. hadis okuyoruz. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki ben uzun tutmak arzusuyla namaza başlarım. Namazı kıldırırken bir çocuk ağlaması kulağıma gelir. Çocuğun ağlamasından annesinin duyacağı elemi bildiğim için namazı uzatmaktan vazgeçerim.
2805. hadis okuyoruz. İbni Ebi Alfa radıyallahu anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam öğlenin birinci rekatının kıyamını kulağına ayak sesi gelmeyinceye kadar uzatırdı. 2806. hadis okuyoruz. Ebu Davud'un Salim İbni Ebu Nadır'dan rivayetinde şöyle gelmiştir. Mescitte namaz için ikamet okunca Resulullah Aleyhisselam cemaati az görürse oturur, beklerdi. Kalabalık görürse kıldırırdı. 2807. hadis okuyoruz. Muğire İbni Şube radıyallahu anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki İmam farz kıldığı yeri değiştirmeden aynı yerde nafile namaz kılmamalıdır. Bu da neden? Oranın bir bize ahirette bir şahitliği var. O mekanın. Burada namaz kıldı bu kişi diye. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz biz camimizde? Biraz yana kayıyoruz. Öne gidiyoruz, arka gidiyoruz. Bir de farklı bir yere secde ediyoruz. Yani bize şahitlik yapan yeryüzündeki mekanı, metrekareyi çoğaltıyoruz. 2808. hadis okuyoruz. Ümmü Seleme radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam selam verince yerinde bir miktar kalırdı. Allah bilir ya, bizim görüşümüze göre onun kalışı kadınların erkeklerden önce çıkmalarını sağlamak içindi. 2809. hadis okuyoruz. Sevban radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki üç şey vardır. Onları yapmak kimseye helal olmaz. Kişi bir kavme imamlık yapar. Sonra sadece kendisi için dua eder. Cemaatini dua dışı bırakır. Bunu yapan onlara ihanet eder. Kişi için izin almadan önce bir evin içine bakmaz. Bunu yapan ev halkına ihanet eder. Kişi küçük abdestine sıkışmışken hafifleyinceye kadar namaz kılmaz. Yani ne anlıyoruz? İmam cemaate dua edecek. Madem onlara imamlık ettin, onlara önder oldun, onlara dua edeceksin. Sadece kendini düşünmeyeceksin. Sonra bir evin içine habersiz bakmayacaksın. Nasıl olur bu? Çok basit. Kapıyı çaldın, böyle gözün içine dikmeyeceksin. Ve azıcık kenarlara ve ters açıda duracaksın ki o anda kapıyı birisi açar ama arkada birisi müsait olmaz. Sen gözetlemiş olursun. Farkında olmadan görmemen gereken bir şey görmüş olursun. Bir de abdest sıkıştırmış. Hemen namazı kılayım çıksın aradan. O namazda huşu olmaz. Belki farz üstüne düşer ama öyle bir namaz olmaz. Yani yakışmaz yani. Velhamdülillah.